Atölye Fehmi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roxwood'un tas menteşe yuvası açma aparatını inceleyeceğiz. Buyurun kutuyu beraber açalım. Ürünün içinden bir adet 35 mm Forstner matkap ucu çıkıyor. Bunun derinlik stoperi ne olduğunu göstereceğiz. Ve bu matkap ucunu nizami bir şekilde ağaç malzeme üzerinde hizalamak için plastik bir aparatınız var. Bu aparat aynı zamanda üzerinde doğru offsette kalmak için mesafe stoperleri ve kenarlardan mesafeyi doğru şekilde ölçmek için kılavuz delikleri var. Hep beraber şimdi ürünü kullanarak göreceğiz. İlk önce setin içindeki ürünleri çıkartalım. Set screw'in ayarını yapmak için bir allen civata, vidalama yerlerini delmek için bir matkap ucu, kenar mesafeleri almak için bir metal bir pinimiz var. Forstner 35 mm matkap ucu ve matkap ucunu doğru derinlikte tutabilmek için bir stoper eleman var. Ürünü hazırlarken ilk önce matkap ucunu yataklayan kılavuzun içinden geçiriyoruz. Daha sonra bunun üzerine stoper elemanı yerleştiriyoruz. Şu an bir ayar söz konusu değil, sadece üzerinde tutmaya çalışıyoruz. Bu plastik parçayı yerine geçiriyoruz. Şu anda aparatımız kullanıma hazır. Sadece derinlik ayarını yapmadık. Şu an burada masayı delmemek için bir tane tahta blok kullandık. Esas üzerine menteşe yuvası açacağımız tahta parçamız bu. Ve burada kullanacağımız menteşe de klasik bir deve boynu menteşe. Burada temel ölçüler, menteşenin ağaç malzeme içinde kalacak olan kısmı 35 mm çapında bir delik ve derinliği de 11 mm olacak. Genellikle bu ölçü bütün standart 18 mm'lik paneller için uygun bir ölçü. Bizim yapacağımız burada iki kenardan da eşit miktarda içeride ve eşit miktarda derinlikte bir 35 mm'lik bir deliği bu kılavuzu kullanarak açmak. Kılavuza biraz yakından bakalım. Kılavuzun üzerindeki offset ölçüleri inç olarak verilmiş. 3 inç 75 mm yaklaşık, 4 inç de yaklaşık 100 mm. Menteşenin merkezini kenarlardan 3 inç yani 75 mm içeride istiyorsak 75 mm'lik delikten içeriye metal pini koyuyoruz. Ve şu şekilde aparatı sabitliyoruz. İki tane mesafe ayar parçası var üzerinde. Birincisi kenarlardan Kılavuzumuz ne kadar içeride olacak? 75 ya da 100 milimetreyi seçebiliyoruz. İkincisi cumbadan içeriye, cumba tarafından içeriye ne kadar gireceği. Burada da bir ayar vidası var. Bunların ikisinin de eşit aynı değerde olması önemli. Buradaki ayarlar milimetre cinsinden 3, 4, 5, 6 milimetre yaklaştırabiliyoruz. Bu siyah parçaların altında bir kam mekanizması vari bir parça var. Dolayısıyla her bir kenarın merkeze olan mesafesi farklı. Şu anda biz azami 3 milimetre yaklaşabiliyor. 3'ü seçtik. Düzeltiyorum. 6'yı seçtik. Kenarlardan 6 milimetre içeri gireceğiz. Matkap ucuna matkabımızı bağladık. Fikstürümüzü mutlaka iyi bir şekilde ağaç malzemenin üzerine sabitledik ve aynı zamanda masamıza ve yavaş yavaş deliyoruz. Asıl menteşe deliğini açtıktan sonra şimdi sırada menteşenin yanındaki vidalar için merkezleme deliklerini açmakta. Setle beraber gelen matkap ucunu matkabımıza takıyoruz. Buradaki kılavuz deliklerinden deliğimizi açtık. Menteşemizi aynı şekilde pini diğer tarafa takarak diğer menteşe yuvasını da açalım. Rox wood menteşe yeri açma kılavuzu, menteşe yuvası açmanın dışında özellikle menteşe yuvasının yerini de hizalamak ve belirlemek için çok güzel bir aparat. Eğer ürünü denemek isterseniz sizleri Atölye Fehmi'ye bekliyoruz. Görüşmek üzere.